Emekli Sandığı kapsamında emekli, malul, vazife malulü, dul veya yetim aylığı alanların iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayı zam farklarının ödenmesine ilişkin duyuru. Emekli zammı iki bin yirmi iki Emekli Sandığı kapsamında emekli, malul, vazife malulü, dul veya yetim aylığı alanların iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayı zam farklarının ödenmesi beş bin beş yüz on sayılı Kanunun dört bir C Emekli Sandığı, bendi kapsamında emekli, malul, vazife malulü, dul veya yetim aylığı alan toplam iki milyon üç yüz seksen beş bin yedi yüz doksan dokuz kişinin bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinden geçerli olmak üzere aylıklarında oluşan fark tutarları, aylık almakta oldukları banka ve P T T şubelerindeki hesaplarına gönderilerek yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde ödenmeye başlandı. Buna göre, A. Aylıklarını her ay alanlara, Temmuz ayı olmak üzere bir aylık tutarında, B. Aylıklarını üçer aylıklar halinde almakta olanlardan, grupta Mayıs-Haziran-Temmuz döneminde aylık alanlara, Temmuz ayı olmak üzere, bir aylık tutarında, grupta Haziran-Temmuz-Ağustos döneminde aylık alanlara, Temmuz ve Ağustos ayları olmak üzere, iki aylık tutarında, grupta Temmuz-Ağustos-Eylül döneminde aylık alanlara, Temmuz, Ağustos ve Eylül ayları olmak üzere, üç aylık tutarında, aylık farkı tahakkuk ettirilmiştir. Toplam fark ödemesi tutarı altı milyar dört yüz kırk yedi milyon iki yüz yirmi yedi bin sekiz yüz elli sekiz virgül sıfır iki T L'dir. beş bin beş yüz on sayılı Kanunun dört bir A Sosyal Sigortalar Kurumu ve dört bir B Bağkur bentleri kapsamında gelir ve aylık almakta olanların aylıkları zamlı olarak ödeme günlerinde ödenmeye başlanmıştır.